Burak. Ya senin ne işin var? Benim anlamadığım sen o gün şirketten neden inşaata gidiyorum diye çıkıyorsun?
Bütün bir yol boyunca sana anlatmaya çalıştım. Ama sen anlamak istemiyorsun. Programım değişti diyorum sana. Hani bu Başar vardı ya, telefon etti. Sen de geçen gün gördün. Ben tam inşaata gidiyordum. Telefon etti, ben de onunla görüştüm.
Acaba?
Ya acaba mı ne demek? Sen bana güvenmiyor musun? Bunca yıl bir programım değişti. Beni suçladığın şeye bak.
Ay seni hiçbir şeyle suçlamıyorum Nihat. Cevap istiyorum yani, soru soruyorum sana. Ya ben bugün sonuçta Hülya ile karşılaşmasaydım bütün bu yaptıklarından haberim bile olmayacaktı yani.
Sana yaptığım her şeyi, görüştüğüm herkese haber vermek zorundayım. Ya biraz abartıyorsun bence Selda.
Ay. Tamam belki biraz abartıyorum tamam. Ay Hülya da geldi öyle pat diye söylemedim herkesin içinde, sinir oldum yani. Ay ne bileyim Nihat ya.
Hayatım, hayatımın kadını. Sultanım.
Ya.
Sincapım benim.
Ay sincapım.
Ben senin üzerine hiç gül koklar mıyım? Ha? Seni üzecek, kıracak bir şey yapar mıyım ben hiç?
Yapmazsın değil mi?
Yapmam tabii ki.
Ay Nihat ya. Bir gören olacak şimdi.
Ya biz kendi evimizdeyiz, ne olacak ki?
Ay hayatım ne bileyim yani.
Şu güzel ellerinle bize piyano çalsan da keyiflensek.
Sen istersin de ben piyano çalmaz mıyım? Aşkım. Ne zamandır çalma çalma parmaklar durdu gerçi ama.
Sen çalarsın.
Dur bakalım.
Muhteşemsin. Canım karım benim.
Gitmemişler.
Ayaklarım ağrıdı ama benim.
İstersen saklanmayalım, çıkalım.
Saçmalama.
Of, çok sıkıldım ya ben böyle saklanmaktan. Bu ne ya kendi evimde?
Ya Burak, rezil edersin beni bak. Yapma. Çok komik. Ya sen ruh hastası mısın? Beni sinirlendirmekten zevk mi alıyorsun anlamıyorum ya.
Bak yine çok konuşuyorsun. Kapatacağım şimdi ağzını.
Bak seni fena yaparım.
Beni görünce şok oldun değil mi?
Ne işin var senin burada?
Sence?
Ay, oğulları sensin. Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Al benden de o kadar.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Ben
Hadi, hadi yürü gel.
de geliyordum zaten. Alo.
Aslıcığım nasılsın?
İyiyim Eda'cığım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Benim yarın akşam doğum günü partim var. Ve eğer sen de gelirsen çok ama çok mutlu olurum.
Söz vermeyeyim ama gelmeye çalışırım.
Ya Aslı lütfen. Bak söz veriyorum hiçbir şey yapmayacağım. Sadece eğleneceğiz. Hem sen gelmezsen beni affetmediğini düşüneceğim ve gerçekten üzüleceğim.
Tamam canım, gelirim.
Tamamdır. O zaman ben sana adresi mesaj atarım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz canım. İşte bu. Ay inşallah abimle barışırlar.
Gonca.
Eda aradı beni. Doğum gününe çağırıyor.
Sen ne dedin?
Ya çok ısrar etti. Belki gelirim dedim ama gitmeyeceğim.
Saçmalama Aslı ya, niye gitmiyorsun?
Gonca, hani bu konu hakkında ağzını açmayacaktın?
Uf, tamam, tamam, sustum.
Bence gitmelisin. Ağzımı açmam dedim. Yazmam demedim diyorsun yani, öyle mi? Gerçekten çok yaratıcısın Gonca.
Aslı ya, sevdim ben burayı. Müşteri standardı ne kadar yüksek.
Evet evet, ben de fark ettim.
Kızım tabii kulüp burası. Öyle herkesi almazlar. Ona göre seçiyorlardır müşterileri. Aslı, biz ne zaman diğer tarafa geçeceğiz? Yani hizmet eden değil de hizmet edilen.
Maalesef Gonca, herkes şanslı doğmuyor. Biz de çalışıp kendi şansımızı kendimiz yaratacağız.
İnşallah. Aslı,
Hı.
Volkan geliyor.
Hadi ya. Ya niye geliyor ki şimdi? Bunu gördükçe ben kötü oluyorum.
Kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Teşekkürler.
Bir sorun yok değil mi?
Yok, her şey yolunda.
Güzel, sevindim. Aslı, senle biraz konuşalım mı?
Benim de işim vardı zaten. Aslıcığım ben seni idare ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Yarın Eda'nın doğum günü biliyorsun. Sanırım seni de davet etmiş.
Evet, sağ olsun.
Öncelikle Eda'nın geçen günkü davranışına rağmen onu kırmayıp teklifini kabul ettiğin için teşekkürler. O sana kısa sürede çok fazla ısındı.
Duygularımız karşılıklı. Ben de ona aynı şekilde.
Ben Eda'nın doğum günü için bir sürpriz planladım. Yalnız bu Eda'nın düşündüğü gibi Barış'ın kafesinde değil, bizim evde olacak.
Diğer mekanda sorun çıkmış gibi mi yapacaksınız?
Aynen öyle. Yani parti bizim evde olacak. Sen de geleceksin değil mi? Yani gerçi zaten mekan değişti diye gelmemezlik yapman garip olurdu.
Haklısın. Neyse, ben işimin başına döneyim.
Tamam.
Bir şey ister misin?
Ben bir soda alayım. Yalnız üstüme dökmemen kaydıyla. Şaka yapıyorum, şaka.
Tamam, ben hemen getiriyorum.
Tamam.
Bir soda alabilir miyim?
Benimki ne yapıyor acaba? Ya şimdi oraya gidemem. O zaman o benim ayağıma gelsin. Biraz takılayım.
Efendim?
Müdüriyetten arıyorum. Aslanım orada mı?
Burada efendim.
Çok acil müdürün odasına gelsin. Söyler misiniz?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Aslı, müdür seni çok acil çağırıyor.
Neden ki?
Vallahi hiç bilmiyorum, acil gelsin dedi.
Ya tamam.
Aslı, iyi misin? Rengin bembeyaz olmuş.
Ya Gonca müdür beni odasına çağırmış. Yine mi kovulacağım ben?
Ay yok artık.
Ama acil demiş.
E canım evrak falan isteyeceklerdir. Gerilme hemen.
Öyle mi diyorsun? İnşallah. Tamam ben gideyim o zaman hemen.
Tamam ben seni idare ederim.
Tamam.
Hadi. Ay kıyamam ya. Kızda resmen işten kovulma fobisi oluştu.
Buyurun efendim.
Gel bakalım. Otur şöyle.
Ya yine mi sen? Ben artık gerçekten çıldıracağım.
Aa, aşk olsun ama ya. Ben sana bu güzel haberi vermek için sabırsızlanıyorum. Sen de bana sinirlen.
Neymiş güzel haber? İşten mi kovuldum? Çünkü burası gerçekten artık sıkıcı olmaya başladı.
Aksine bence gayet eğlenceli olmaya başladı. Çünkü yeni patronun benim.
Ne? Bunu kabul edemem.
<laughs> Ya patronum olur musun demedim. Yeni patronum benim dedim. Anlamadın sanırım.
Patronu falan olmanı istemiyorum. İstifa ediyorum ben o zaman.
Niye ya? Neyim varmış benim? Ben patron olmaz mıyım?
Ya güldürme beni. Daha sen kendini idare edemiyorsun. Koskoca tesisi mi yöneteceksin?
Ne var ya? Sen kafede garsonluk yapabiliyorsun. Ben bu işi yapamıyor muyum? O kadar zor olamaz.
Ben senin ukalalıklarına uğraşamam. Volkan'ın sözüne güvenip işe başladım ben. Burak buralara pek uğramaz dedi. O yüzden başka bir iş bul kendine.
Vay, arkamdan iş çevirmeler falan.
Ne yapayım? Senden uzak durmaya çalışıyorum.
Sen yarın öbür gün beni evden de kovarsın.
Yok o kadar da değil. Ama evden çıkmam için benim bu işe ihtiyacım var. İlk fırsatta da çıkacağım evinden, merak etme.
Senin buradan da evden de gitmeni isteyen yok.
Dum, da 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 dum.
O zaman benimle pek muhatap olma. Ne oldu? Niye çağırdın beni? Neymiş bu kadar acil olan?
Bana yardım edeceksin.
Yine ne var? Yalan mı söyleyeceğim?
Ya hayır ya, işle ilgili.
Hani iş zor değildi? Kendin yap.
Ya sen patronuna karşı mı çıkıyorsun?
Benim zaten bir işim var. Müsaade edersen işimin başına döneceğim.
Tamam. Şunları alfabetik olarak bir sırala, öyle gidersin.
Ya benim işim var diyorum. Sekreterine yaptırsana. Niye benimle uğraşıyorsun?
Ya bu kadar kolay bir işi yapamamış dedirtmem ben.
Çok gururlusun. Gözlerim yaşardı.
Tamam hadi bak, bırak dalga geçmeye de yardım et bana. Akşama kadar anca biter bunlar ya.
Oldu. Başka emriniz var mı?
Ya bugünlük bu kadar.
Ya sen...
Efendim?
Burak Bey, Çağla Hanım geldiler.
Ne? Biraz bekletin. Uf, Çağla'nın burada ne işi var ya? Seni burada görmemesi lazım.
Ne? Ne yapacağız?
Sen şuraya saklan. Ben hemen dışarı çıkıp onu buradan uzaklaştıracağım. Tamam mı? Sen de ortalıkta gözükme.
Başka emriniz var mı? Bana ne ya senin sevgilinden?
Ya bak seni de tanıyor. Ona rezil olmak istemezsin sanırım. Ayrıca Çağla'nın nasıl biri olduğunu hayal bile edemezsin. İkimizi bu odada görürsek büyük olay çıkarır. Annemin kulağına kadar gider bu durum.
Uf ya tamam.
Aşkım, bu ne güzel sürpriz.
Sevgilim ne oldu? Toplantıda falan mıydın?
Yo, ben de tam yemeğe çıkıyordum. Hadi birlikte gidelim. Hadi gel.
Tamam.
Of. Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Hii. Bunu Aslı'nın görmemesi lazım. Ya gerçekten nerede kaldı bu kız? Kovulmuş mudur acaba işten? Ay yok artık.
Alo.
Aslı neredesin? Merak ettim.
Sorma Gonca. Müdürün odasında mahsur kaldım.
Nasıl yani? Dur gelip kurtarayım seni hemen.
Yok öyle değil. Beni odasına çağırtan Burak'mış.
O da mı burada? Burak buraya geliyor. Ay Aslı yine iyice kafam karıştı benim ya.
Ya Çağla bizi birlikte görmesin diye beni odaya sakladı. Biliyorsun Volkan'la beni sevgili sanıyordu.
Şu mesele. Tamam canım, ben kalktıkları zaman sana haber veririm. Zaten senin orada olman daha iyi şu anda.
Niye daha iyiymiş?
Yani sen orada dinlen canım. Ne gerek var çalışmana? Ben çalışıyorum burada. Hadi kapatmam lazım.
Tamam. Daha ne kadar burada bekleyeceğim ya?
Aa, Aslı arıyor. Kız sanki kendinden bahsettiğimizi duydu. Aşkım açsana bakalım kız ne diyecek?
Ne diyecek ki?
Volkan'la tekrar barışmak istediğini söyleyecektir. Ne diyecek?
Yok ya, açmayayım şimdi.
Dediğin gibi her şey geçmişte kaldı. Ben takılmam böyle şeylere. Açabilirsin yani.
Açmaz tabii. Gıcık.
Kapanmış. Neyse. Öyleyse siz yakında nişan falan yaparsınız.
Deniz en son teklifimi kabul etmemişti ama.
Binlerce kez evet.
Allah'tan Aslı şu anda burada değil. Yani Burak'ın yaptığı bir şey ilk defa işe yaradı. Canım ya, gitti gül gibi çocuk.
Artık sıra sizde. Boş durmayıp bir yüzük de yaz bitmeden siz takarsınız. Ne de olsa bizden eski sayılırsınız.
Aman aman, bize hiç bulaşmayın. Yüzük falan kasar beni. Biz böyle gayet mutluyuz.
Ay yok, ben dayanamayacağım artık. Çıkıyorum ne olursa olsun.
Yeni eviniz ne taraftaymış canım?
Tam bilmiyorum.
Allah'ım bu nasıl bir şey ya? Bir de elinden tutmuş gözümün içine içine.
Neyse, ben işimin başına dönüyorum. Çağla'cığım sen nasıl geldin buraya?
Annenin şoförüyle canım. Bekliyor beni.
Aa tamam, o zaman o eve bırakır seni.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin araban var mı canım?
Var canım.
Tamam, Burak'la benim biraz işim var, haberleşiriz.
Tamam. Görüşürüz.
Aslı'yı kafede göremedim. Yine kızın başına iş açmadın umarım.
Hayır, ofiste bana yardım ediyor.
Sana yardım mı ediyor? Ben onun kafede işe başladı diye biliyorum.
Bugünlük öyle oldu.
Bak Burak, Aslı'ya burada rahat edeceğine dair söz verdim. O da bu şartlı işi kabul etti.
Ne demek istiyorsun sen?
Demek istediğim şu ki, kızı rahat bırak. Bırak da işini yapsın.
Ne zamandır Aslı'nın korumalığını yapıyorsun?
Ona bu sözü verdiğimden beri.
Bana karşı onu mu koruyacaksın? Anlamadım.
Aslı çok saf, temiz ve iyi niyetli bir kız. Onunla oynama. Git kendine başka bir eğlence bul.
İyi kalpli kuzenim benim. İnan artık Aslı'dan uzak durmam mümkün değil.
O neden?
Çünkü aynı evde yaşıyoruz.
Ne? Nasıl yani?
Aslı annesiyle birlikte bizim müştemilatta kalıyor. Annesi yeni aşçımız.
<laughs> Yok artık.
Biz Bodrum'dayken annesi bizim evde işe başlamış.
İşte bunu çok şaşırdım.
Bir de bana sor.
Artık Aslı da ailenin içinde olduğuna göre ona karşı daha dikkatli olursun. Neyse. Yarın evde Eda'nın doğum gününü kutlayacağız. Çağla'yla beraber gelirsin.
Barış'ın mekanda değil miydi?
Ya ben evde sürpriz bir şeyler hazırladım. Eda'nın haberi yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, resmen beni Burak'a karşı korudu. Nerede kaldın ya?
Ya ben sana beni odada bekle demedim mi? Az kalsın yakalanıyordun.
Tamam, saklanmam bittiğine göre gidebilir miyim artık?
Tabii ki.
Başıma gelenleri görüyorsun değil mi?
Ne diyeyim kızım, zaten senin yaşadıkların karşısında ağzın beş karış açık kalıyor.
Yok, bana burada da rahat yok. Ben yeni bir iş baksam iyi olacak artık.
Erdem? Evet, çıkıyorum birazdan. Öpüyorum. Görüşürüz. Aslı, ben çıkıyorum. Erdem aradı da. Bekleyeyim mi seni?
Yok canım, sen çık.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.